Nerede? Abi bir de Intel Arc 750 hakkında ne düşünüyorsun demiş bir arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar, Arc 750 Türkiye'de sıfır alınabilecek yegane kartlardan birisi. Ancak daha önce zaten bunu konuştuk ama videosunu çekmek için tekrardan konuşacağım şimdi. Arc 750 fiyat itibariyle Türkiye'de şu an bakalım hatta hemen fiyatlarına. Arc 750. Bir de bunun tabii ki büyük, büyük versiyonu var. 770 var ama 750 Türkiye'de biraz daha fazla iş görüyor. Arc şöyle yazayım. 6800 lira gördüğünüz gibi fiyatı. Ama 6800 lira bakın, bunun muadili var. 6600 şey versiyonu, AMD'nin versiyonu. Bunun arasında çok fazla bir şey farkı yok. Performans farkı yok. Bak burada görünüyor zaten. Arc 750'yi ben açtım. Burada gördüğünüz gibi RTX 3060 ile ve RX 6600X ile neredeyse şey fiyatında. Ortak fiyatta ve ortak performansta. Burada bunları ayıran özellik ne? Arc 8 GB. Nvidia'nınki 12 GB arkadaşlar. Bu uzun vadede daha çok işimize yarayacak. Özellikle yeni çıkan bu şey oyunları var ya, Forspoken, Last of Us gibi oyunlarda VRAM sıkıntıları çekebiliyor yeni oyunlar. Ama zaten bunların hepsi giriş seviye ekran kartları olduğu için bunlar bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Bizim için en önemli şey ne arkadaşlar? Tabii ki fiyat. Gördüğünüz gibi burada 6100 lira, unutmamak lazım. Şeye baktığımızda, RTX 3060'a baktığımızda bu fiyat biraz daha arttığını fark ediyoruz. 8000 en düşük ne kadar? En düşük muhtemelen yine 7500 lira falandır herhalde. Bulamadım ama 8300 lira. O bayağı pahalıymış lan fiyatları. 8100 lira, bakın onu gördüm. Yani aynı performansı RX 6600'de de alabiliyoruz. Bu da arkadaşlar 6100 lira. 6100 lira hani çok da aradaki 2100 liraya değer mi? Hatta 2200 liraya, 2100 liraya. Bence değer. RX 6600 çok daha mantıklı bir seçim. Ama e, Intel Arc 750'yi de düşünebiliriz. Bazen şey olabiliyordu. Driver sorunları çıkabiliyordu. Özellikle 8 ay önce bunlar yeni çıktığında driver sorunları vardı. Ancak şu an o driver sorunları da bayağı çözüldü. Özellikle DirectX 9 oyunlarında ve 11 oyunlarında biraz sıkıntı yaşıyordu. Çünkü bu direkt Resizable Ball ve DirectX 12 üzerinden işlem gördüğü için bayağı DirectX 9 üzerinde çalışmaları gerekiyordu ve onu yaptılar. O yüzden sıkıntı olmadı. Ve bunun da güç harcaması biraz fazla aslında. Onu da düşünmek lazım. 225 Watt güç tüketiyor. Ama bunun işte rakipleri özellikle RTX 3060 170 Watt olması lazım. Daha demin bakmıştık. Hani 170 Watt bayağı düşük aslında şeye göre. Şeye göre yani ARC 750'ye göre. Ama tabii ki arkadaşlar burada şampiyonumuz hangisi? Tabii ki bu. Niye? Çünkü 132 Watt güç tüketiyor. Aslında her bakımdan RX 6600 <laughs> bizi şey yapıyor yani, tutuyor. Bunun bir üst modeli var. RX 6600 XT var. Bu da aslında iyi bir model şeye göre. ARC 750'ye rakip olarak. Bunun fiyatı ne kadarmış? Ona bir bakalım. XT. Yine yanlış yazdım gördüğünüz gibi. Aslında 6700 XT de olur da. Şunu 6 yapalım. Bu da 10.000 lira. He, şimdi bu fiyat biraz arttı. Ama yo, 6900 lira diyor.
6900 liraya az bilinen bir ekran kartı da olarak da alabilirsiniz aslında. O yüzden hani ben diyeceğim şudur ki eğer 3 tane ekran kartı arasında kalıyorsanız işte RX 6600, ARC 750 ve tabii ki RTX 3060. DLSS ben istiyorum diyorsanız tabii ki DLSS 3 yok. Onda şey var. DLSS sadece 2 var. Ama yine de DLSS, FSR ve XeSS'ten daha iyi. O yüzden şeyi önerebilirim yani ben hem bunu XeSS, bunda tabii ki DLSS var. Bunda da FSR var. XeSS şeyden daha iyi olsa da FSR yakın olsa da tabii ki DLSS daha iyi. Ancak bunun şeyi performansı daha iyi. ARC 750'nin Ray Tracing performansı hem 6600 XT'den hem de 3060'tan daha iyi. Yani eğer Ray Tracing performansı sizin için giriş seviyesinde de olsa önemliyse ARC 750, eğer giriş seviyesinde sadece oyunları oynayacağım ve fiyatı biraz daha pahalı olsa da benim için fark etmez, VRAM benim için de önemli diyorsanız tabii ki RTX 3060. Ama ben fiyat performans istiyorum arkadaş, çok da Ray Tracing zaten giriş seviyesi umurumda da değil diyorsanız RX 6600 XT ve 6600X siz olan, XT'siz olan sizin için iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama burada hani en iyi fiyat performansı olan yine RX 6600. Ben hangisini alırdım? Arkadaşlar, ben Nvidia'yı alırdım. <laughs> Ama yani çünkü ben tabii mantıksal düşünmüyorum. Biraz daha Nvidia'yı sevdiğim için biraz ona karşı pozitif bir yaklaşımım var. Ama yani mantık, yani fiyat performans açısından mantıklı düşündüğümüzde RX 6600 en mantıklısı gibi geliyor bana. Öyle.